Bahar geldi, gökte uçan turnalar. Bingöl dağlarına selam söyleyin. Aşıklar diyarı şol Erzurum'da Yaşar Reyhani'ye selam söyleyin. Narman'ın yolları düz mü değil meyli mi? Yatıyor Sümmani yüz mü eli mi? Bakın mezarlığa kabri belli mi? Fatiha okuyup selam söyleyin. Narman'dan çıkınca dikilin semaya, ezan sesleriyle girin cumaya. Bardız'dan geçerken Nihan Baba'ya, onu sevenlere selam söyleyin. Çıldır'dadır şenlik uğrayın bari, haber edin Kars'a ozanlar şehri. Posof'ta mudami koca efkari, Ummani Saraç'a selam söyleyin. Sarıkamış Çamlıdır bakın doğaya, İlhami veda etmiş fani dünyaya. Çobanoğlu'na, Taşlıova'ya, Mevlüt İsani'ye selam söyleyin. Kapılın turnalar aşkın yeline, sizler de katılın aşıklar seline. Huzuri Baba'ya, Yusuf eline, o kul deryamiye selam söyleyin. Tebriz'den Tahran'a ölümüne paha, Selvihan için boyun büktü şaha. Van'dan döner iken Ercişli Emrah'a, o Poyrazoğlu'na selam söyleyin. Bu fani dünyadır boş telaş tasa, daimi suları geçin Sivas'a. Veysel İzzet için bürünün yasa, Sefil Selimi'ye selam söyleyin. Babacandır bütün aşıklar cana, doğurmuyor aşıkları her ana. Konya'da yatıyor Büyük Mevlana, Fevzi Halıcı'ya selam söyleyin. Kalkın turnam devam edin yoluna, Gavur dağlarından Dadaloğlu'na, Karacaoğlan'ın gönül balına, Vahap Kocaman'a selam söyleyin. Seviyor sizi söyleyin Gürhan, Bayram Veli, Emrah Yunus Pir Sultan ve Anadolu'nun bağrında yatan bütün aşıklara selam söyleyin. Evet.